Nicole, baksana. Bir sepet dolusu meyvem var.
Hmm, meyveye bayılırım ben. Teşekkür ederim Mini. En iyisi bizim için güzel bir meyve tabağı hazırlayayım.
Hmm, bu meyveler harika görünüyor. Ben ne yesem? Sanırım çilek yiyeceğim. Hmm, çok lezzetli.
Ben ne yesem? Muz yiyeceğim. Hmm, çok güzelmiş.
Evet, bu kadar meyve yeter. Nicole, birlikte bir oyun oynamaya ne dersin?
Bu çok iyi bir fikir Mini. Fakat bakıyorum da burada hiç oyuncak göremiyorum ben.
Haklısın Nicole. Bir şeyler düşünelim o zaman.
Benim bir fikrim var. Renkli kağıtlardan meyve yapmaya ne dersiniz?
Evet, eminim bu çok eğlenceli olacak.
Lazım olanlar da burada. İki tane makasımız var. Kalemimiz ve yapıştırıcımız var. Hmm, sanırım ben bir elma yapacağım. Bunun için bana kırmızı kağıt gerekiyor.
Hmm, ben de armut yapmak istiyorum. Ve tabii ki sarı kağıt kullanacağım.
Başlayalım o zaman. Ben şimdi kırmızı kağıda bir elma çizeceğim. Ve Mini istediği gibi bir armut çizecek.
Çok güzel bir armut çizeceğim.
Bakın, ben elmamı, Mini de armutunu kesti.
Hmm, bakıyorum da burada bir şey eksik.
Tabii ki Mini haklı. Elmaya ve armuta küçük bir sap ve bir yaprak yapalım.
Aa, bunlar çok güzel olmuş.
Bence de. Ama onları daha da güzelleştireceğiz. Bir sürprizim var.
Hop. Bu çok güzel bir sürpriz oldu. Meyve kurtların ikisi de çok tatlıymış. Hehe.
Bu çok eğlenceliydi. Çok da kolay. Bence siz de evde deneyebilirsiniz.